Herkese merhaba. Bugünkü konumuz gerçekten akıl almaz bir teknoloji, beyin bilgisayar arayüzleri. Kısaca B B R'ler diyoruz. Hadi gelin bu inanılmaz dünyaya birlikte bakalım. Şöyle bir soruyla başlayalım. Düşünün, bilgiye sadece aklınızdan geçirerek, yani düşünce hızında erişebilseydiniz ne olurdu? Bu artık bir bilim kurgu fantazisi değil, somut bir araştırma alanı. Hatta laboratuvarlarda düşünce gücüyle bilgisayara komut veren insanlar var. Yani bu fikir sandığımız kadar uzak değil. Peki bugün nelerden bahsedeceğiz? Kısaca bir bakalım. Önce bu teknoloji tam olarak ne, onu konuşacağız. Sonra ne gibi potansiyelleri var, kimler bu işin içinde ve tabii ki hangi zorluklar ve etik sorular bizi bekliyor, hepsine değineceğiz. Harika. O zaman ilk bölümle başlayalım. Zihin ve makina nasıl birleşiyor? Özellikle de yapay zeka bu denkleme girince işler nasıl bambaşka bir boyuta taşınıyor, şimdi buna bakıyoruz. İnsan bilincini yapay zeka ile birleştirme fikri, kulağa filmlerden fırlamış gibi gelse de artık sadece bir fantazi değil. Hatta günümüzün en somut, en heyecan verici araştırma alanlarından biri. Hayal olmaktan çıkıyor ve yavaş yavaş laboratuvarlarda gerçeğe dönüşüyor. Peki tüm bunları mümkün kılan, bu devrimin tam kalbinde yatan teknoloji ne? En basit haliyle anlatmak gerekirse, beyin bilgisayar arayüzleri, beynimizle bir bilgisayar arasında doğrudan bir otoban kuruyor. Yani artık klavye, fare gibi aracılara ihtiyacımız kalmıyor. Düşüncelerimiz doğrudan komuta dönüşüyor. Şimdi işin ilginçleştiği yere geliyoruz. Bu bağlantıyı kurmanın temelde iki farklı yolu var. Biri invaziv dediğimiz, yani cerrahi bir operasyonla beyne elektrotların yerleştirildiği yöntem. Bu tabii ki çok daha hassas sinyaller almayı sağlıyor. Diğeri ise non-invazif, yani E E G başlıkları gibi dışarıdan giyilebilir cihazlarla beyin sinyallerini okuyan yöntem. Çok daha pratik ama tabii ki diğeri kadar hassas değil. Peki tamam, teknoloji bu. Ama bu teknolojiyle neler yapılabilir? Gelin şimdi gelecekte bizi ne gibi inanılmaz potansiyellerin beklediğine bakalım. Şöyle bir hayal edin. Kendi zihnimizi geliştirebiliyoruz. Sanki beynimize bir upgrade yapıyoruz. İnternetteki bilgiye bir anda eriştiğinizi, hafızanızın neredeyse sınırsız olduğunu ya da en karmaşık matematik problemlerini saniyeler içinde çözdüğünüzü düşünün, hatta kızılötesi görüş gibi yeni duyular kazanabildiğinizi. Ve bu durumun faydası tek taraflı da değil, onu da belirtmek lazım. Yani sadece biz makineden değil, makine de bizden öğrenebilir. Yapay zeka, insan düşüncesini, duygularını doğrudan gözlemleyerek çok daha derin bir seviyede öğrenme şansı bulabilir. Belki de bizim sayemizde empati kurmayı bile öğrenebilir, kim bilir? Yani nihayetinde insanla yapay zeka arasında yepyeni, çok daha derin bir iletişimden, bir işbirliğinden bahsediyoruz. Belki de bu ortak bir bilincin ilk adımlarıdır.
Peki güzel de bu geleceği kim inşa ediyor ve hangi yöntemleri kullanıyorlar? Gelin sahadaki devlere bir bakalım. Bu alanda öne çıkan iki büyük oyuncu var, Neuralink ve Google ve ikisi de bambaşka stratejiler izliyor. Bir yanda Elon Musk'ın Neuralink'i var, onlar az önce bahsettiğimiz invazif yani cerrahi yöntemi kullanıyorlar. Beyne direkt implant yerleştirip düşünceyle fareyi kontrol etmek gibi hızlı ve somut sonuçlar peşindeler. Diğer yandaysa Google var. Onlar daha temelden, daha yavaş ilerliyor. Önce beyni tamamen haritalayalım, anlayalım, bu veriyi işleyecek yapay zekayı geliştirelim diyorlar. Yani biri kapıyı kırarak içeri dalmaya çalışırken, diğeri o kapıyı açacak doğru anahtarı üretmeye odaklanmış gibi. Tabii bu kadar heyecan verici potansiyeli konuştuktan sonra madalyonun diğer yüzüne de bakmak lazım. Çünkü önümüzde gerçekten de aşılması gereken devasa engeller ve etik sorunlar var. Her şeyden önce işin teknik boyutu var. Teknolojiyi mükemmelleştirmek ve yüzde yüz güvenli hale getirmek inanılmaz zor. Unutmayalım ki beyin, bildiğimiz evrendeki en karmaşık yapı ve bu yapının sinyallerini doğru okumak hiç de kolay bir iş değil. Teknik zorluklar bir yana, bir de işin felsefi boyutu var. Bu teknoloji bizi ben kimim sorusuyla yüzleştiriyor. Düşünsenize, zihnimize bir makine bağlandığında o ben hala aynı ben mi olacak? İnsan nerede bitiyor, makine nerede başlıyor? O çizgi nerede? Ve bu da bizi başka bir kritik soruya getiriyor. Kontrol kimde olacak? Eğer beynimiz yapay zekaya bağlıysa, verdiğimiz kararların ne kadarı gerçekten bizim, düşüncelerimiz, hatta isteklerimiz dışarıdan yönlendirilebilir mi? İpler gerçekten bizim elimizde mi olacak? Bir de sosyal adalet meselesi var ki bu da çok önemli. Bu teknolojiye herkes eşit şekilde erişebilecek mi? Yoksa parası olanların süper zeki olduğu, diğerlerinin ise geride kaldığı yeni bir bilişsel uçurum mu yaratacak? Toplumda böyle bir ayrışma istemeyiz, değil mi? Ve geldik belki de en korkutucu soruya, mahremiyet. En özel, en kişisel kalemiz olan düşüncelerimizi nasıl koruyacağız? Düşüncelerimizin hacklenebileceği, çalınabileceği veya birilerine satılabileceği bir dünya, bu veri güvenliği konusunu gerçekten de bambaşka bir boyuta taşıyor. Evet, gördüğünüz gibi zorluklar ve sonular gerçekten çok büyük. Ama bütün bunlara rağmen potansiyel o kadar devasa ki birçoklarına göre bu, insan evriminde atılacak bir sonraki büyük adım olabilir. Peki, asıl soru şu. Biz bu adımı atmaya hazır mıyız? Teknoloji hızla ilerliyor, kapımıza dayanmış durumda ama biz toplum olarak bu devrime gerçekten hazır mıyız? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte düşünmemiz gerekiyor.